Değerli kardeşlerim, benden önce ilimizin müftüsü, müftümüz konuştular. Allah razı olsun. Ben de bir iki cümle yapıp sonra inşallah gıyabî cenaze namazı kılacağız. Değerli kardeşlerim, bugünkü dünya mazalimini anlamak için Yahudi'yi anlamak lazım, Siyonistleri anlamak lazım. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Yahudilerin, Siyonistlerin dünya insanlığı hakkındaki tutumlarını, davranışlarını bir ayeti kerimede şöyle ifade buyuruyor. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالنَّصَارَى. Kesinlikle iman eden kimseler için en amansız düşmanların Yahudiler ve bir de müşrikler olduğunu bulursun. Öteden beri dünya tarihinde sözlerinde durmayan, peygamberler katleden, iyiliği emredip kötülüklerden vazgeçirmeye çalışanları katleden, masumlara düşman olan ve kendilerini Allah'ın seçilmiş kulları sayan, kendilerinin dışındaki insanların sadece Siyonistlere hizmet için yaratılmış olduğuna inanan, batıl ve muharref tahrif edilmiş Tevrat'ın güya emrine göre ta Nil'den Fırat'a kadar arz-ı mev'ud uydurmasıyla bu toprakların kendilerine vaat edildiğini iddia eden bu İslam düşmanlarını, bu insaniyet düşmanlarını aklımızın yettiğinden bu tarafa dünya coğrafyasında kadın, çocuk, yaşlı, genç demeden insanlığı katleden ve bunu kendisine bir vazife addeden, mabetleri yıkan, minarelere düşman olan, ezanlara düşman olan bu insanlık dışı mahluklar, bunlara insan demek bile doğru değil, bunların bir inançları var kardeşlerim. Bugün Filistin'deki Müslümanlar %10 nispetinde ellerinde toprak kalmış. %90'ı Yahudilerin eline geçmiş. Bizim orası kutsallarımızdan, bizim için Kabe'den sonra, Ravza'dan sonra en değerli mescit Mescid-i Aksa'dır. İlk kıblemizdir. Namus ve şerefimizdir. Hazreti Ömer'in ve Salahaddin Eyyubilerin bize hatırasıdır. Abdülhamit Hanların hatırasıdır. Biz Salahaddin Eyyubi ruhuna sahip olmadıkça ve Abdülhamit Han Hazretlerinin ruhuna, şuuruna sahip olmadıkça bu zulümler dünya üzerinde devam edecek daha. Bakınız, Salahaddin Eyyubi Kudüs fethi için hazırlanır. Bir cuma gününde cuma hutbesine çıkar. Orada hutbe okur.
Bir genç ayağa kalkar. Efendim anladık, komutanımız, emirimiz, reisimiz anladık. Cihat hareketini başlatmamız gerekir, cihada gitmemiz gerekir. Selahaddin Eyyubi Hazretleri sesini çıkarmaz. Sonra ertesi günün sabah namazı olur ve döner cemaatin içerisine bakar şöyle. Dün cuma saatinde cihada gitmeyi isteyen gençler kimdi? Kimseden ses yok. Kardeşlerim, Müslümanlar sabah namazında cuma cemaati kadar cemaat oluşturmadığı sürece bizim Kudüs'ü fethetmemiz, Siyonistlerin mezalimine son vermemiz mümkün değil. Sabah namazı cemaatinin cuma cemaati kadar olması gerekiyor. Bir. İkincisi, Kudüs'ü fethedinceye kadar bu fakire, bu acize gülmek yasaktır diyor. İşte şuur. Abdülhamit Han Hazretleri büyük sultan, gönül insanı, gönül sultanı tahta otururken Theodor Herzl denilen bir Yahudi gelir Abdülhamit Han Hazretlerine, der ki, şevketli sultanım, eğer Filistin topraklarından bir nebze bize toprak ayırırsanız 5 milyon madeni lira size hibe edeceğiz veya Osmanlı'nın iç ve dış eski tabirle düyûn-u umumiye bütün borçlarını ödeyeceğiz. Söz veriyoruz buna. Abdülhamit Han gönül insanı, gönül sultanı, velidir. Kerameti açık. Bakar o lanetli insana, Allah'ın da kendilerini lanetlediği insanlara, kendilerinden maymunlar, domuzlar çıkardığı, maymunlar, domuzlar yaptığı o maymun çocuklarına bakar. Tarihte onlar maymun oldular. Ve döner bakar ona. Der ki bire lanetli herif. Buralar şehitlerin kanlarıyla satın alındı. Şehitlerin kanlarıyla satın alınanlar parayla satılmaz. Kardeşlerim, biz aynı ruha, aynı şuura sahip olmadıkça Kudüs'ün tekrar hürriyetine, tekrar fıtratına, mayasına, özüne dönmesi mümkün değil. Kardeşlerim, hatırlarsınız, burada hatırlayan kardeşlerimiz var. Bakınız, 1991'lerde Saddam birkaç tane Patriot füzesi attı. Nereye? İsrail'e. İsrail'e Patriot füzesi attığı zaman bugün Amerika'ya sığınan, Türkiye'yi karıştıran 15 Temmuz gibi bir mezalimin ortaya çıkmasına sebep olan şu anda Amerika'da olan bir deccal var. O deccal ne dedi biliyor musunuz?
İsrail'deki ölen çocuklar gözümün önünde tül tül oluyor. Kardeşlerim, biz ümmeti merhumeyiz. Biz rahmet ümmetiyiz. Biz Yahudi çocuğu da olsa, mazlum ise ona da acırız. Hristiyan çocuğu ise ona da acırız. Müslüman çocuğu ise ona da acırız. Biz zalimlik yapmadık tarihte. Ama zulme de razı olmadık tarihte. Bugün iyi ki de Türkiye var. Türkiye abi devlettir. Türkiye İmparatorluğun, Osmanlı Devleti'nin merkezidir. Bugün Türkiye kadar Filistin'deki Müslümanları dünden bugüne düşünen hiçbir ülke yoktur. Cenab-ı Hak bu şuuru, bu gerçek izanı idraki daim kılsın. Kardeşlerim, ama aynı Yahudi zihniyetler, aynı Yahudi zihniyetini taşıyanlar bugün, dün, aklımızın yettiğinden bu tarafa Filistin'de ve dünyanın çeşitli yerlerinde masum insanların katledilişinden hiç gözlerinin önünde masumlar tül tül olmuyor. Mavi Marmara kuşatıldığı zaman, orada kardeşlerimiz şehit edildiği zaman bundan hiç muzdarip olmuyorlar. Ama öbür taraftan şu anda Amerika'nın biraz önce hocamın söylediği gibi zalim bir başkanı var. Zaten bütün başkanları zalim. Zira onlar Yahudi ve Siyonist lobilerinin tasvibiyle, teşvikiyle başkan oluyorlar. Hiçbir Amerikan başkanı kendi gücüyle başkan olmamıştır. Yahudi lobilerinin tasvip ettiği kimseler dün Nisan ayında 1915 Hristiyanların ve Ermenilerin katliamı yapıldı diye dünya kamuoyuna seslenen o zalim maalesef bugün Filistin'deki Müslümanların katline diyor ki bunlara karşı İsrail'in savunması lazım. Batı da aynı şeyi söylüyor. Öyleyse kardeşlerim, batısı doğusu, el küfrü milletün vahide, küfür tek millettir. Yahudisi Hristiyanı, Rabbimiz de bunlara karşı bizi uyarıyor. Ne buyuruyor? La tettehidül yehude ve nesara evliya. Ey müminler, Yahudileri, Hristiyanları kendinize dostlar edinmeyin. Onlar birbirlerindendirler. Her ne kadar birbirlerine karşı gözükseler de, kendi aralarında gruplara, fırkalara ayrılsalar da onlar tek yumruk oluyorlar. Ama gelin görün ki Müslümanlar dünyada Abdülhamit Han'ın tahttan indirilişinden sonra 70'e yakın devletçi ayrılmış. Kardeşlerim, Allah birliği emrediyor.
Kıblemiz bir, Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir, dinimiz bir, binlerce birlikteliğimiz var. Maalesef biz Müslümanlar olarak bir araya gelemiyoruz. Bunun sebebi de Müslümanların idarecileri gidin Suud'a, gidin başka ülkelere, başındakiler gizli veya açık Siyonist güçlerle birçok yönden gizli veya açık protokoller yapıyorlar. Halbuki bu Siyonistler Medine protokolüne uymayan zalimler, gittikleri ülkeleri çalıp çırpan zalimler, İspanya'da hıyanet eden, Osmanlıların himayesinde yaşayıp Osmanlılara ihanet eden yüzsüz insanlar bunlar. Bunlar merhametsiz insanlar. Kardeşlerim, Müslümanlar madem ki bir vücudun organları gibi herhangi bir organa bir rahatsızlık isabet ettiğinde bütün vücut, vücudun merkezi beyin bundan muzdarip oluyorsa, uykusuzluğa ve sıtmaya tutuluyorsa, dünyanın neresinde bir Müslüman varsa orada bir Müslümanın parmağının ucuna batan diken bizim kalbimize batmıştır. Kardeşlerim, ne yapalım orası Filistin demeyelim. Zira bu Yahudiler Filistin'in topraklarını bugün %100 alsalar bile bu tecavüzlerini bırakmayacaklar. Çünkü onların hedefleri Anadolu. Dünyada onların hedefleri tüm İslam toprakları. Burada kafir ülkelerin inancını, onların davasını hakim kılmaya çalışıyorlar. Bunun için kardeşlerim, biz hakikaten Müslümanların dertleriyle dertleneniz. Müslümanların hedeflerini, gayelerini iyi tanımaları lazım. Dost ve düşman tespitini iyi yapmak lazım. Bunlara düşman olmak Allah'a ve Resulüne dost olmaktır. Bunlara dost olmak Allah ve Resulüne düşman olmaktır. Allah'ın ve müminlerin düşmanlarını düşman bilelim ve kendimize gelelim. Elhamdülillah şu ümmete bakın. Bugün Türkiye'nin her tarafında, hutbelerimizde, vaazlarımızda belki Türkiye kadar bu konuyu dertlenen bir ümmet yoktur. Allah bunların sayılarını çoğaltsın. Eğer biz birlik olmazsak, beraber olmazsak, Kur'an ve sünnet merkezli bir hayata sahip olmazsak daha çok gıyâbî cenaze namazları kılarız. Belki de bizim gıyâbî cenaze namazlarımız kılınır. Onun için kardeşlerim, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hepiniz birden, topluca, bölünüp parçalanmadan, cemaat olarak, ümmet olarak, ümmetin bir lideri olarak Kur'an'a sarılın, İslam'a sarılın, tarihi değerlerinize sarılın, milli değerlerinize sarılın. Güç kuvvet Allah'ındır. Allah vaat ediyor Kur'an'da kardeşlerim. İn tensurullaha yansurkum. Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah size yardım ederse size galip gelecek kimse yok.
Allah vaat ediyor. İnna lenensuru rusulena vellezine amenu fil hayatid dünya ve yevme yekumul eşhad. Kesinlikle biz elçilerimize, iman eden kimselere hem dünyada hem ahirette yardım edeceğiz. Hakkan aleyna nasrul müminin. Müslümanlara yardım edeceğimizi söz veriyoruz. Zafer yakın, zafer inananların. Bunlar slogan değil ama Allah'ın bir vaadi var. Allah bizi imtihandan geçiriyor. Filistinli kardeşlerimizi imtihandan geçiriyor. Dünya Müslümanlarını da imtihandan geçiriyor. Bu imtihanı kim kazanacak, kim kaybedecek? Ne mutlu bu cihat imtihanını kazananlara, ne mutlu zalimin karşısında dimdik duranlara, yazıklar olsun kafirlerle işbirliği yapanlara, kafirlere Müslümanların sırlarını götürenlere. Biz inanıyoruz ki Allah'ın vaadi hak. Bir gün İslam hakim olacak, yeryüzünde hakim olacak. O Siyonistler de girecek, delik arayacaklar. Bizim insanımızın imanı tarihte olduğu gibi bugün de mazlumların gözyaşlarını dindirecek, zalimleri utandıracak, zalimleri vazgeçirttirecek, pişman edecek. Bu duygularla Filistin'deki şehit olan kardeşlerimize, Türkiye'mizde işte bu belaları aynı, Filistin'deki belaları kim çıkarıyorsa dünyada, bizim de başımıza bu PKK belası, YPG belası, PYD belası, daha diğer belaları musallat eden aynı zihniyetler. Aynı zihniyetler bizi de görmek istiyorlar. Ya da aynı durumu Türkiye'de de yaşatmak istiyorlar. Ama Allah bunlara fırsat vermeyecek, ruhsat vermeyecek. Yeter ki biz saflarda bir araya geldiğimiz gibi cihatta da bir araya gelerek, ancak şunu söyleyeceğim müsaadenizle. Kardeşlerim, büyükler diyorlar ki Yahudiler, Siyonistler kınamadan, ayıplamadan bir şey anlamazlar. Onların karşısında güç olacak, güç. Güç insandır. Biz cihadı bugün terk ettiğimiz için onlar cüretleniyor, cesaretleniyor, Müslümanlar pısırıklaşıyor. Ben inanıyorum ki bizim ordumuzdan değil 10.000 kişi, 1000 kişi askerimiz geçsin, 1000 kişilik askerimiz onların 50.000 kişisine, 100.000 kişisine korku salacak, korku. Biz insan olarak gerçekten adil bir ümmetin devamıyız. Medeniyet ümmetinin devamıyız. Tarihe medeniyet yazmış olan bir ümmetin devamıyız. Bu ümmet zalim olmadı ve olamaz da. Onun için Cenab-ı Hak bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Şefaatlerine nail eylesin. Birlik beraberlik lütfeylesin. Cenab-ı Hak birbirimizi hak için sevmeyi, birbirimizi hak rızası için kaynaşmayı lütfeylesin. Bayramlarımız da mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun. İnşallah şimdi bir gıyâbî cenaze namazı kılacağız. Kardeşlerimize dua edeceğiz. İstiğfarda bulunacağız. Mevlamız bu sabaha kadar Gazze'ye bomba yağdırdılar. Bu masum kardeşlerimizi sizin duanız hürmetine Mazlumların gözyaşlarıyla inşallah cehenneme gitmelerine vesile olacak bir dua yapalım. Mazlumların gözyaşlarına boğulacakları bir dua yapalım inşallah. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Bu sıcağın karşısında bekliyorsunuz. Cenab-ı Hak hepinizi bol bol ecirlerle mükafatlandırsın inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, gıyâbî cenaze namazı aynen cenazeler huzurdaymış gibi niyet ettim Allah rızası için namaza ve bütün şehitlerimiz, geçmişlerimiz için. Evet, bir de kardeşimiz diyor ki, çok sık biraz sosyal mesafeye riayet edelim. Kardeşlerimiz için, şehit kardeşlerimiz için, mazlumlar için duaya uydum hazır olan imama diyeceğiz. Birinci tekbirden sonra Subhaneke'yi ve Celle Tenavke'yle beraber okuyacağız. İkinci tekbirden sonra Salli Barikleri okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duasını bilenler cenaze duasını, bilmeyenler başka dualar okuyabilirler. Ve dördüncü tekbirden sonra selam vermek suretiyle kardeşlerimize dua inşallah yollayacağız. Cenab-ı Hak makamlarını cennet eylesin. Allah o masum şehitlerin hürmetine bizi de af eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.